iki bin yirmi beş yirmi altı bu dolar devam edecek, bastırılmış dolar, enflasyon öngörü nedir? Bir de seneye ekonomi bundan daha mı iyi olacak, daha mı kötü olacak?
Ya şimdi iki tane soru var orada yani. Do- doları tutmaya gerek var mı? Bana göre yok. Anlamsız bir şey bu. Peki tutabilirler mi? Hani mesela o şey evet.
Yani o da tutabilirler.
Yani kan, ha, kanlarının son damlasına kadar bunu denemeye devam edecekler. Fakat bunun sebebi dezenflasyon değil. Bir e, nasıl diyeyim fahiş kazanç vaat ettiler. E, nedenini söyleyeyim. Berat Albayrak Bakan e, zamanında dolara öyle bir hücum oldu ki Türk lirasını da yurt dışında ters pozisyonda yakaladılar. Bunun üzerine Sayın Berat Albayrak yurt dışında Türk lirasına ters pozisyon almayı engelledi. Kapattı orayı. Tabii açığa satış yaptığı için Türk lirası bulamayan insanlar çok büyük zarar ettiler. Şimdi bu yeni ekip, şöyle diyeyim size, bu işin intikamını kovalayanların desteğiyle geldi. Dolayısıyla o zamanlarda bu yatırımcılar Türk lirası üzerinden yaptığı işlemlerde ne kadar kaybettilerse bunu gani gani geriye alıyorlar şu an. Bence daha fersah fersah aldılar. Ama doymuyorlar. Çünkü açı doyurursun, aç gözlüyü doyuramazsın. Dünyanın hiçbir yerinde dolar cinsinden yüzde yirmi beş kazanç vaat eden bir ülke yok bu şekilde.